Bir sabah orman köyünün sakinleri uyandıklarında her şeyin değiştiğini fark ettiler. Meraklı tilki yavrusu Mino ve en yakın arkadaşı Sincap Lila ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Bay Karga yukarıdan izleyerek onları gözetliyordu. Renklerin peşine düşen Mino ve Lila karanlık mağaralardan geçti. Gri izler her yerdeydi. Sanki biri fırçayla tüm renkleri silmişti. Parıltı gölünü aştılar. Lila yerdeki bir yaprağı dikkatle inceledi ve izlerin hala taze olduğunu fark etti. Mino heyecanla öne atılarak yollarına devam etti. Yol boyunca konuşan mantarlar, uyuyan taşlar karşılarına çıktı. Sihirli bir nehir onlara Gri adlı gizemli bir varlığın bulunduğu yeri işaret ediyordu. Sonunda ormanın en sessiz köşesinde Gri ile karşılaştılar. Gri, düşündükleri gibi kötü biri değildi. Renkleri çalmasının nedeni kendi üzüntüsüydü. Mino ve Lila, Gri'ye sevgi ve anlayışla yaklaştılar. Böylece renkler geri dönmeye başladı.